Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Belirsiz. <clears throat> Evet, hastayım. Ve bugün Zooba'ya devam ediyoruz. Valla bugün 6500 olacağız. Birkaç tur oynayarak. Allah'a şükür olacağız yani. Şimdi ilk baş gümüş kasa açarak başlamak istiyorum. Ve hadi bakayım. Of. Bizim Nix'e şey çıkarmamız lazım. <clears throat> Evet, hasta olduğumu sesimden anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Bu arada yakın zamanlarda böyle farklı oyunların videolarını çekmek istiyorum. Şuna oyun arıyorum. Ha, bir de soru cevap yapacaktık değil mi? Ve onu bugün saat 2'de yaparım büyük bir ihtimalle. Bugün de cumartesi bu arada. Yani haberiniz yoksa söyleyeyim. Burada hemen bir seviye arttırmak istiyordum. Güzel oldu bu. Gene alabiliyormuşum burada. Hemen bir o zaman seviye arttıralım. Ondan sonra yavaş yavaş karakterlere geçeceğim. Evet ve oldu. Tamam. Bundan sonra 10. seviyeye kadar bekleyeceğim işte. Bunları alsam mı diye düşündüm de yok. Bence almayayım. Şimdi bugün ne seçelim onu düşüneyim. Bir Jack seçeceğim. Hangi mod var? Volkan Parkı. Benim hemen çabucak koşmam lazım. Valla bile iki kere üst üste zor oldu yani. Yani üç defa üst üste, pardon.
Uf. Ulan yeter be adam. Aa. Bir sal. Bir sal. Yok, sabahtan beri beni kovalıyor bak. Zaten oyun 50 defa girmedi. Çıldıracağım vallahi billahi çıldıracağım yani. Jack'i boş ver kardeşim. Başka karakterlerle oynasak daha iyi olacak gibi. Ben de sinirimi atacağım. Yani. Pıtı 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 yürüyelim. Şurada bir yara var. Aman ya, iyi denk gelmesin. Bizi acıtıyor. Of, yalnız süper geçirdik. Hadi bakayım. Siz kapışın.
İşte bunu kazanmak denir. Evet, daha 8. dakikadayız ve artı 18 mi? Sen ben dalga mı geçiyorsun? Artı 18 de be abim. Hayır, bunu bana zorunlu kılacaklar değil mi? Beşli takımda illaki oynamak zorundayım. Of, süper bir yerde doğduk da hiç silahımız yok. Asansör çalıştı, oyun takıldı mesela. Ya oha be, o adam aldı da ne işimize yarayacak şimdi. Takım arkadaşımız tabii ki de ölecektir. Hiç dokunmuyorum bile. Ya dokunalım adama, yazık olur. Daha çok çarpılmak istemiyorum. O adam çalışırken ölmek istemiyorum. O adam yüzünden ölemem. O yüzden ne bok yerlerse yesinler. Al. Adamın silahını aldılar. Takım arkadaşımız öldü. O efsanevi korumayı aldığı için bana salsaydı ben şu anda indiriyordum herkesi. Ama o hemen almalı kendisine. Önce takım arkadaşlarına bakacaksın. Güçlülerse salacaksın bir kere efsanevi korumayı. Sen aldın da ne oldu he? 2 saniyede öldük. İki tane de donlamız var. Bir tanesi bana doğru geliyor. Diğer ikisi havalı havalı bakınıyor. Evet, bir tanesi öldü. Hangisi öldü? Aval aval bakınan öldü. Şurada bir cam basacağım.
Bu havalı bal bakmayan kardeşimiz de burada. Heh, şunlar kapışıyor bak. Yendi birbirleri. Düşünsenize birbirlerini yiyorlar, biz kazanıyoruz. Burada onlar şu anda birbirlerini yiyorlar. Ve sonunda birisi kalacak. Lan gerçek öldür. Yes. İşte bu. Of, MVP'yi de ben <laughs> almışım. 36 süper. Bravo. Bakalım 6500 olduk mu? Şimdi öğreneceğiz. Olduk gibi geliyor ama bakalım. Son 3 kupa. İyi diyelim aga, güzel oyun. Evet arkadaşlar, biraz önce son 3 kupa ihtiyacımız var diyecektim ki kayıt durdu. Ve o sırada bir kupa alabildim. Ancak kazanabildim. Evet. Şimdi teklide gireceğim. Ne yaşandı? Şöyle, bu benim kayıt aldığım uygulama 12 dakika 40 saniye kadar falan filan tutabiliyormuş. O yüzden yani 1 GB falan filan tutabiliyor diyebiliyorum. O yüzden video kaydı durdu. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Normalde Arda ile oynayacaktım bu arada bugün. Ama oynayamadım. İlk üçte falan filan yani. Of, yalnız süper başladık. Şimdi eksi 5 veya eksi 3 yemeden hızlı hızlı ilerlememiz lazım bizim. Evet, oraya hiç bulaşmadık bilerek. Bir tane takım arkadaşımız öldü. Ona da hiç yardım etmiyoruz. Çünkü o da ölecek. Yani aslında o ölecek, biz de öleceğiz. O yüzden yardım etmeye hiç ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Bir kere böyle insanların yardıma ihtiyacı yok ki. Düşünsenize ben Bruce'tum aslında falan. <laughs> Bruce olsaydım şu anda bu adam onu kendisine doğru çekiyordu. Ben de böyle tek atacaktım ona da. <laughs> Canı bir gıdımcık adamın. Evet, yardım edeceğim. Çünkü tek kişi lan bu. Yani tek kişi nasıl öldürebilir hepimizi? Ve kestik mi? Ne? Ya kendi takım arkadaşlarını götürdü. O değil mi? Ben kaçarım Z. Eksi 3 yemem. Hı, öldürmüş bizim adam. Bak o da Mike öldü. <laughs> Mike. Mikey. Animeci abimiz. Mike öldü. Aga be. Aga be. Tam öldü dediğimde de ölmesi peki. Heh, artı 5 yiyorum, tamam. Güzel. O zaman süper kardeşim. Birisi var sanmam peki. Mikey. Yanlışlıkla kaydım abi. Vallahi billahi yanlışlıkla. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Giriyorlar adamlara kadar. Yiyecek adamlar bizi. Bu arada 5'e 3 kaldıysak biz yandık. Yani yenemeyiz. 5'e 3 kaldıysak da 4'e 3 ve 1 kalırsa güzel. Of, bu arada kazanacağız. Onlar oradan gelemezler. Gelirlerse de gebertiriz. Bak bak. Efsane bir silah almış. Zort. İkisi de aynı anda öldü. Ya MVP'yi o nasıl alabiliyor? Benim de 3 kilim var. Neyse. Evet, olayı anladım. Ben o tuşa tıkladığımda video direkt kapanıyor. Bu arada biz de olduk. Şöyle göstereyim. Rastgele kostüm. Şimdi şunu alıyorum ve 1, 2, 3.
Ne kostüm çıktı? Fine, Terfinatör. Of, çok iyi. Ben bundan istiyordum bu arada. Evet, güzel oldu. Terfinatör. Çok güzel bir kostüm. Hatta bir seçelim filmimizi. Bakın. Of. Bir de bir tane daha kostüm var. Ben onu da istiyorum. Aslında ben onu daha çok istiyordum. Şöyle yükseltmelerden alınabiliyor. Onda 9 ve 10. Hayır. Evet, 10. 10'da kostümü açabiliyoruz. Şu ne o? Buzdok mudur nedir? Film kostümü. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve bu videoya 10 like gelirse yakın zamanlarda canlı yayınlar başlayacak. Görüşmek üzere. Bay bay.